2-2,5 ay önce bir ampute ameliyatı oldum. Ayağım kesildi. 45 gün ve 46 gün sonra doktorlar protez kullanabilir dedikten sonra İzmir'den bir firma ayağımı yapacağını söyledi. Ve benden vekalet alarak ayağımı yaptılar. Ama ayağım hiçbir şekilde randıman vermedi. Afyonlu değerli abilerim sayesinde İzmir'e gittim, ayağımı aldım. Ama ayağım hiçbir şekilde randıman vermedi. Ve mağdur oldum. Sonra Afyonkarahisar'da Marmara Medikal'den biriyle tanıştım. Sağ olsun ayağımı yaptı. Ama ödemelerinde zorlanıyorum. İlk peşinat olarak bir 1500 lira kadar verdim. Şu anda mağdurum. Ödemelerini yapamıyorum. 8.000 liralık bir ödemem kaldı. Siz değerli büyüklerimden de desteklerinizi bekliyorum.